Sosyal demokrat, laik denilen, çağdaş denilen ekibin elinden Mustafa Kemal'i, muhafazakar, mütedeyyin, mukaddesatçı denilen insanların elinden de dini aldık mı? Herkes kendi becerisiyle, kendi aklıyla, kendi doğrusuyla, kendi fikriyle ne Kemalizmi yani Atatürkçülüğü kalkan yapmadan, dini arkana kalkan yapmadan bir yol haritası çizilse Türkiye'de siyasette rahatlayacak, ticarette rahatlayacak, adalette rahatlayacak, vatandaşlar rahatlayacak. Bütün espri bundan kaynaklanıyor. Bütün sıkıntı bundan kaynaklanıyor. Ben iyi bir gazeteciysem ben topluma, kamuoyuna olan vazifemi bilgimle, doğrumla, tezlerimle, öngörümle ortaya koymalıyım. Karşımdaki iyi bir öğretmense veya iyi bir doktorsa aynı şekilde o bilgisiyle, vizyonuyla, öngörüsüyle bir nesil yetiştirme veya bir tedavi etme yoluna gitmeli. Ama ben Atatürkçülüğü kendime kalkan yapıp karşı taraf din ve milli ve manevi değerleri kendine kalkan yapınca kutuplaşma oluyor bu ülkede. Bu ülkedeki kutuplaşmanın özünde bu var.